Değerli müşterimiz, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. Karamıkları topladık. Ömer bak. Göster, karamıklarımız hazır. Şimdi değerli müşterim bakın.
Doğayla iç içe.
yetmiş altı dönüm bir araziye geldik. yirmi kilometre Gönen'e. Sebeple üç dört kilometre. Buralar kurtarılmış bölge. Çok hayvancılık yaptım diyor. Yanımızda arkadaş var. Kaç yaşında başladın burada hayvancılık yapmaya?
on üç yaşında.
on üç yaşında. Babam diyor. Babam diyor üç yüz tane hayvanla diyor beni diyor on üç yaşımda diyor burada bırakıyordu diyor.
Aynen.
Şimdi on üç yaşındaki bir çocuğa kim ne ne verebiliyor yani, kim bir şey emanet edebiliyor muyuz yani bir şeye emanet? Bak adam doğuştan çoban. Öyle değil mi?
Aynen aynen.
Bak drone bile kullanıyor bak. Drone kullanıyor bak. Drone kullanıyor. Yetiştirmiş kendisini. Değerli müşterim on üç yaşında diyor. Tekrar söyleyeyim. Babam diyor üç yüz tane koyunlar bana beni bu dağlara atıyordu diyor. Yani bunlar koyun, küçük baş, büyük baş yapmaya müsait. Çeşme diyor var diyor yakında diyor.
İçme suyu var.
İçme suyu var diyor ama tatlı su var diyor, şeker gibi diyor ama burada da su aransa bulunur arazimizde.
Tatlı su hem de şeker gibi. Tatlı su var. Evet aynen.
yetmiş altı dönüm. Havadan şimdi bölgenin durumunu bize
Uzak alabilirsen kaçtı.
Ömer, bu da yakışıklı Ömer'imiz. Ömer'imiz bu. Şimdi değerli müşterim yetmiş altı dönüm bir araziye geldik. Yola bir parsel. Aracımızla içine kadar geldik. Şimdi burada ormanlara cephe. Bakın rakım yüksek. Rakım diyor yedi yüz civarında bir rakım.
Yan taraftaki yer de bizim. Toplam yetmiş altı dönüm tek tapu bir yerimiz var. Ta karşıdaki ormanların içine kadar gidiyor. Çok güzel, burada salma hayvancılık olur. Yani değil mi?
Ev bile olur.
Heh?
Yazlık, yazlık ev bile olur.
Yazlık ev bile olur diyor şimdi arkadaş.
Ayaklar bakın.
Balıkesir sırtları, ormanlar, Uludağ, Kaz Dağları, her yer görünüyor buradan.
Sırtları bak arkaya kadar. Evet, Kaz Dağları da görünüyor karşıda.
Arazimizden Kaz Dağları, bir tarafta Balıkesir sırtları, her tarafı görüyor.
Balıkesir sırtları, Şamlı sırtları.
Yüksek rakım, havadar, güzel bir yer.
Yani.
Hayvancılık için on numara. Zaten her yer meyve, organik meyve, organik meyve yiye yiye bugün doyduk. Komple burası da boydan boya bu arazimiz yetmiş altı dönüm tek tapu değerli müşterim. Aşağı kadar o yeşillik alanlara kadar gidiyor. Ucu bucağı yok yani. yetmiş altı dönüm, siz düşünün. Böyle güzel bir manzara, güzel bir coğrafya. Resmen şu karşı tarla karamık tarlası. Hemen yanımız karamık tarlası. Karamıkların yerini de öğrendiler artık izleyiciler. Seneye bir bakmışın karamıkların hepsini toplamışlar. He? <laughs> Aynen.
Aynen aynen.
Bir bakmışın tarlayı alan karamıkları toplar arkadaş. Şimdi değerli dostlarım, yetmiş altı dönüm ormanlar içinde az ileride karşıda görünen burada maden ocağı var ama o buraya biraz uzak. Şöyle size göstereyim. Ee, burası çok doğal bir yer. Burada hayvancılık yapmak isteyenler burada artezyenle su bulabilir. Salma hayvancılık olur. Arabanızla dahi yaz kış içine kadar girebilirsiniz. Bir parsel ama yolu var. Yani bir parselden geçerek yaz kış burası gelinir.
Kışın da gelinir ya, kışın da gelinir. Maden yolu olduğu için kışın da gelinir.
Yani maden yolu var. Maden yolu olduğundan dolayı on iki ay kar yağsa bile bu yol açık.
Kar yağsa da
Neden? Araçlar çalışıyor. Maden araçları yaz kış çalışıyor değerli müşterim. Bizim diyor çoban diyor ki Okşen'in diyor en bol yer Kaz Dağları'ndan sonra Denizkent, bir de burası var diyor. Havadar diyor, on üç yaşından beri bu dağlardayım diyor. Hayvanları diyor bakıyordum diyor. Büyük baş küçük baş. Bakalım bu arazimizde kime nasip kısmet olacak? Değerli müşterim, ormanlar içinde yemyeşil, küçük baş ve büyük baş hayvancılığa uygun. yetmiş altı dönüm, köye üç dört kilometre, Gönen'e yirmi kilometre civarında. Yani yaklaşık yirmi dakika, yirmi beş dakikada tarlalısın Gönen'den çıktığında.
yirmi beş dakika, yirmi dakikada
yirmi dakikada gidersin, gelirsin.
zaten Sebepli'ye kadar yol asfalt.
Sebetli'ye kadar Gönen yolu. Gönen Ayvalık, Edremit, Balıkesir yolu üzerinde Sebepli köy var. Oradan daha kolay ulaşım. Buradan ama tarla Kocapınar tarlası. Kocapınar bölgesi. Gönen Kocapınar tapusuna sınırında, sınırında, tam sınırında olduğu için burası. Bakalım burası kime ne kısmet olacak? Kadastro parsel uygulamasından size Ender kardeş Ömer Gökbay sınırlarını gösterecek. Yani bakın çitlerle çevrili olan sınırlar bu taraftan. Çitlerle sınırlar çevrili. Burası da aynen bakın bu şekilde görün. Bakın değerli müşterim. Çok tatlı bir meyili var. Bir kısmı da koru, orman karşısı. Ormanlarla iç içe olmuş. Yola bir parsel. yetmiş altı dönüm. Fiyatını açıklamalarda yazacağız. İrtibat telefonlarımız altta yazıyor. Aydemir Emlak YouTube kanalımızı lütfen abone olunuz, izleyiniz, bizi arayınız. Fiyatı uygun, fiyatını açıklamalarda yazacağız. Gerek yurt içinden, gerekse yurt dışından bizi arayan, soran, takip eden, Aydemir Emlak kanalımıza abone olan tüm güzel insanlara en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.